Tarihin seyrinde bugün. Beethoven'ın dokuzuncu Senfonisi ilk defa yedi Mayıs bin sekiz yüz yirmi dört yılında Viyana'da Kärntnertor Theater'da seslendirildi. Senfoninin sonu koroyla birlikte Schiller'in Neşeye Övgüsüyle sonlanır. Bu sonlanma, Neşeye Övgü'nün ünlenmesini sağlamıştır. Senfoni, Kral Friedrich Wilhelm'e ithaf edilmiştir. dokuzuncu Senfoni, insan sesinin kullanıldığı ilk senfonidir. Cumhuriyet Gazetesi, yedi Mayıs bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde yayın hayatına başladı. İlk olarak İstanbul'da yayımlanan gazete, sonraları tüm Türkiye'de yayımlanmaya başlamıştır. Gazeteye ismini veren kişi Atatürk'tür. yedi Mayıs bin sekiz yüz otuz iki tarihinde Yunanistan Krallığı kuruldu. Krallığın bin sekiz yüz otuz iki yılında dönemin süper güçleri Birleşik Krallık, Avusturya Macaristan İmparatorluğu, Prusya, Fransa ve Rusya İmparatorluğu tarafından kurulduğu ilan edilmiştir. Bağımsızlık duyurusunun yapılmasının ardından Osmanlı İmparatorluğu'ndan tam bağımsızlığını eline almış olduğu otuz Ağustos bin sekiz yüz otuz iki tarihli antlaşmayla uluslararası düzeyde tanınmıştır. Yunan Krallığı, Yunan Bağımsızlık Savaşı'nı yöneten geçici Yunan hükümetinin üzerine kurulmuş ve bin dokuz yüz yirmi dört yıllarında devrilmiştir. Yerine Yunan Cumhuriyeti kurulmuştur. Haldun Taner, yedi Mayıs bin dokuz yüz seksen altı tarihinde vefat etti. on altı Mart bin dokuz yüz on beş yılında İstanbul'da doğan öykü, tiyatro ve kabare yazarı, öğretim üyesi ve gazeteci olan Haldun Taner, Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın önde gelen yazarlarından birisidir. Keşanlı Ali Destanı adlı oyunuyla dünya çapında tanınmıştır. Deve Kuşu Kabare'nin kurucusu olmuştur. Haldun Taner, Milliyet Gazetesi'nde yazarlık yaptığı sıralarda yedi Mayıs bin dokuz yüz seksen altı tarihinde yaşama veda etmiştir. Adı, İstanbul Şehir Tiyatroları'nın Kadıköy'deki sahnesine verilmiştir. Apple, yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan sekiz yılında mucizevi bilgisayar iMac'i piyasaya sundu. Apple, merkezi Kaliforniya'da bulunan tüketici elektroniği, bilgisayar yazılımı ve kişisel bilgisayarlar tasarlayan, geliştiren ve satan çok uluslu şirkettir. Kurucuları Steve Jobs, Steve Wozniak ve Ronald Wayne'dir.